Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim kombinimizi yapmanı istiyorum. Bir saniye, bu çekeceğim.
Ne yapmalarını istiyorsun?
Kıyafet. Benim kıyafetlerim. Elmaslarım, seviyem. Neyse. O zaman kıyafet bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar benim kıyafet bölümüm. Şuralara bakmazsanız bunların hepsi benim kıyafet bölümüm. Şu paralı bir şey almayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Birden 36'ya kadar söyleyebilirsiniz. Yavaşlatıp da izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim kıyafet bölümüne. Aslında yürüyüş de olabilir. Kıyafetlerim böyle. Bakın şimdi bu kadar var. 1, 2, 3, 4. Bunlardan bir tanesini de seçebilirsiniz. Yürüyüşler paralı bir şeyler olmayacak. Yani elmasımı harcayamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var. Onlardan da kıyafet seçebilirsiniz. İşte burada kendini sayın. Ben sayamayacağım ya. Sayacağım ya da. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, 24. 24, 24'e kadar şey var saç sıralama. Kıyafete gelirsek eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 54. 54'e kadar da sayabilirsiniz. 54 tane var çünkü burada kıyafet sayısı olarak. Şu paralıları almayacağım. Söylediğim gibi 24 tane vardı galiba. Yok. 44 tane vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gelelim alt kısmına bu arada. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Kaçta kalmıştık biz ya?
33.
Emin misin?
33 diyordun en son. Göstersene kombin yaptım sana.
Doğru sayıda olduğumuza emin misin? Bir baştan saymam lazım.
33.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. 51 tane var. Şapka çok da kullanmıyorum ama kalsın yine de bence. Baştan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 20, 29, 30 değil, 20, 28, 27, 26. Tamam, burası 26'ya kadar. Kulaklık olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 9'a kadar. 1'den 9'a kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10, 10, tamam 10. 12 değilmiş. Gelelim ayakkabıya. Pütürcüklü ayakkabı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Arkadaşlar 33'e kadar. 33. Neyse 33. Buradan devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 14, 15, 16, 17. 17 arkadaşlar. Gelelim buraya. Bir zaten var. Bunu istemiyorsanız kullanmak zorunda değilim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. Arkadaşlar bu kadar kıyafetim var.
Kombin yapmamı istiyorsanız yorumlar açıksa yorumlara bir mesela 21 32 falan diye yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.